Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ila ahir ayet. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasulun nebiyül kerim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine ve ashabına selat ve selam olsun. Rabbimiz nefislerimizin şerlerinden, amellerimizin kötülüklerinden sana sığınırız. Sen kimi hidayete erdirirsen kimse onu saptıramaz. Kim de delalette kalmışsa kimse onu hidayete erdiremez. Allah'ın hidayet etmesi ya da delalette bırakması İnsan suresi üçüncü ayeti kerimeye göre Allah hidayeti ortaya koyar. Tabiri caizse çerçevesini çizer. İsteyen şükreder, yani inanır, iman eder. İsteyen de nankörlük eder, küfreder. Yani bunu insanın kendisi belirler. Ondan sonra Allah onun dilemesi yönünde hüküm ve karar verir. Rabbimiz bugünümüzü dünümüzden, yarınımızı bugünümüzden, ahirimizi evvelimizden hayırlı eylesin. Ahiretimizi dünyamızdan hayırlı eylesin inşallah. Evet değerli dostlar, bugün beş Aralık iki bin yirmi beş miladi, on beş Cemaziyel Ahir bin dört yüz kırk yedi Hicri Cuma. Cumamız, günümüz, geleceğimiz mübarek olsun inşallah. Değerli dostlar, bugünkü hutbemin konusu insan ve anlam. Kehf suresi yedi ve biraz önce okuduğum Mülk suresi ikinci ayet-i kerimeleri baz alarak e, hutbeme bu ismi verdim. İnşallah bu konuyla ilgili kısa bir bilgilendirme yapıp hutbeme son vermiş olacağım. Değerli dostlar, insan yaratılan bir varlıktır. Yani Allah tarafından yaratılmıştır. Hicr suresi yirmi altıya göre kuru bir çamurdan, Nahl suresi dördüncü ayete göre bir damla sudan, Taha suresi elli beşe göre topraktan, Nur suresi kırk beşe göre sudan, özellikle Müminun suresi on iki, on üç, on dördüncü ayetlere göre de E, alakadan, ana rahmindeki geçiş sürecinden, oluşmaya başladığından doğum sürecine kadar olaylar anlatılıyor. Yani o mudganın şekillenmesi, ete bürünmesi, sonra kemiğin yaratılması, işte kemiğin damarlarla, etlerle kaplanması ve çok ilk damlacıktan çok değişik bir surette dünyaya gelmesi bu ayetlerde çok güzel ve detaylı anlatılıyor. Yani insan yaratılmış bir varlıktır ve Allah tarafından yaratılmıştır. Bazılarının cılız fikirler de olsa bazen kabul görüyor her ne hikmetse. Efendim, insan işte kendiliğinden oluştu. Tabiatın gereği oldu. Bir oluşum süreci vardı efendim, tesadüfen işte bu hale geldi. Önce şöyleydi, sonra şu şekle dönüştü falan. Değil. Yani bir düşünürümüzün dediği gibi bir maymunun klavye başında oturup Sefiller romanını yazması ne kadar imkansızsa bir insanın da kendiliğinden olması o kadar imkansızdır. Yani yaratılmıştır. Yaratılmışsa bir yaratan vardır. Yaratan o hayata bir anlam yüklemek için onu yaratmıştır. Biraz da o ayetlere bakalım. Bakara suresi otuzuncu ayete göre halife tayin edilen, İsra suresi yetmişe göre şerefli, Tin suresi dörde göre en güzel şekilde yaratılan insan. Bakara suresi yirmi dokuza göre yeryüzünde olanların, Lokman suresi yirmiye göre ise göklerde verdiği ne varsa hepsinin emrine verildiği insan. Zariyat elli altıya göre kullukla görevlendirilen, Kehf yedi ve biraz önce okuduğum Mülk suresi ikinci ayet-i kerimeye göre ise kimin daha güzel amel işlediğini kendisine göstermesi, bildirmesi için imtihana tabi tutulan insan. İşte püf noktası da burası. Güzel amellerle hayatına anlam katmak. Değerli dostlar, bütün bu ayetlerden şunu anlıyoruz. İnsan bir mana ve bir anlam üzere yaratılmıştır. Hutbeme konu ettiğim Mülk suresi ikinci ayet-i kerimeye de zaten bunu vurguluyor. Amelleri, güzel amelleri işleyerek hayatına değer katmak, hayatına anlam katmak, hesap verilebilir bir hayatı tanzim etmek. Peki nedir anlam? Psikolojide şöyle bir tarif var. Bir eyleme kalkan kişinin yaptığı işe kendine özgü bir imza atmasıdır. Bir damga vurmasıdır o işe. Ona anlam katması demektir. Bu anlam bu.
Mesela peygamberler hayata anlam katmış, imza vurmuş insanlardır. Sanatkarlar öyledir. Bilinç sahibi insanlar öyledir. Mutlaka biliyorsunuz, Viktor Frankl'in bir kitabı var. İnsanın Anlam Arayışı diye. Gerçekten e, mutlaka okuyanınız vardır. Okumayanlar varsa okunsunlar. Nazi Almanya'sında üç yıl hapishanelerde kalmış. Ama aynı hapishanede annesi, babası, kardeşi, kız kardeşi ve eşi de kalmış. Ne yazık ki annesi, babası, kardeşi ve çok sevdiği eşi de o kamplarda vefat etmiş. Birçok insan ümitsizliğe düşmüş, intihar etmiş o kamplarda, Nazi kamplarında. Bu olayları biliyorsunuz. Orada geçen olayları yazmak için bir kitap hazırlıyor Frankl. Ama bir şekilde ihbar ediliyor. Bütün o materyalleri elinden alınıyor, yırtılıp atılıyor. Buna rağmen yılmıyor ve şurada burada topladığı ufacık kağıtlara yine vurgulamak istediği, vermek istediği mesajı yazıyor. Bir şekilde üç yıl kaldıktan sonra çıkıyor ve o yazdığı notlarla işte bu kitabı, insanın anlam arayışını yazıyor. Bu kadar efendim süre burada yaşayan, gözlemleyen Viktor iki önemli şey söylüyor. Bir, kişi acılarıyla onurlu bir şekilde yüzleşmeli ve onları azami bir gayretle lehine çevirerek o hayata anlam vermeli. Yani pes etmemeli. Ve kendisi bunu yaparak insanlara ispat ediyor. Ama ne yazık ki bir oda arkadaşı var. Bir rüya görüyor bir gün. Geliyor Viktor'a diyor ki, ben bir rüya gördüm. otuz Mart'ta tahliye olacağım. Bir sevinç içinde, bir heyecan içinde otuz Mart'ı bekliyor. Ama otuz Mart yaklaştıkça şartlar ağırlaşıyor. Oradakiler aç susuz kalıyor. Savaş kızıyor, kızışıyor işte. Ruslarla yapılan biliyorsun İkinci Dünya Savaşı var. Efendim. otuz Mart yaklaştıkça adamın ümidi kırılıyor, direnci düşüyor, efendim bedeni zayıflıyor. otuz Mart'ta yatağa giriyor, otuz bir Mart'ta vefat ediyor adam.
Psikolojiyi bilenler bilir. Bir insan hayatına ne zaman intihar ederek son verir? Onun gözünde hayat anlamsızlaştığı zaman, artık hayattan bin, bir anlam çıkaracağını ummadığı zaman, o ümidini kaybettiği zaman, hayat onun için anlamsızlaştığı zaman hayatına son verir. Bir başka efendim şey var, tespiti var. Kişi hizmet edeceği bir davaya ne kadar çok kendisini adarsa o kadar çok hayatına anlam katmış olur. Doktorsa işte tıp alanında, ekonomist kendi alanında, öğretmen kendi alanında, mühendis kendi alanında, kim ne ile, hangi işle, hangi meslekle uğraşıyorsa ona azami bir derecede zaman ayırmalı, vakit ayırmalı, kendisi ona hasretmeli ve onun için oradan da bir anlam çıkarmalıdır. Mesela bu konuda özellikle din ilahiyatıyla uğraşanların çok daha özen göstermesi lazım. Hem de çok. Kur'an buna sorumluluk bilinci diyor. Sorumluluk bilinci, yani takva diyor. Bir insan yaptığı bir işin sorumluluğunu taşıyorsa o işin hakkını verir. Es geçmez, geçemez. Yarım yapamaz. Eksik bırakamaz. Eğer sorumluluk hissi ve düşüncesi taşıyorsa, işte Viktor'un yaptığı gibi o zor şartlarda yine insanlara vermek istediği mesajı şurada burada topladığı kağıt parçalara yazıyor ve dışarı çıktığında onu kitaplaştırıyor. Yani hocamız diyor ya işte, acıları hocalara dönüştürmek lazım. Bu neyle olur? Bir gayretle olur. Bir azimle olur. Yaptığı işi en güzel şekilde sunmakla olur. Onun için diyorum özellikle ilahiyat alanında uğraşanlar. Bunlar çok daha önemli. Çünkü insanların hayatını ters yüz eden birinci sınıf ilahiyat sınıfıyla uğraşanlardır. Ve Kur'an'ın da en çok kınadığı sınıf bu sınıf. Yanlış bilgilerle insanları yoldan çıkarttıkları için, kendi kafalarına göre helal ve haram tayin ettikleri için, mezheplere bölündükleri için, bir mezhep diğerini yalanladığı için, bir mezhep diğerini küfürle itham ettiği için, kendisini kurtuluş mezhebi olarak gördüğü, gördüğü için. İstanbul Müslümanlar tarafından kuşatıldığında Hristiyan ilahiyatıyla uğraşan o, o günkü din adamları, papazlar, melekler erkek mi dişi mi diye tartışıyorlardı.
Bizde farklı mıydı? Emevilerin sonra da Abbasilerin zulmü devam ettiğinde başta Ebu Hanife gibi kahramanların ve o düşüncede sahip olanların içeri atıldığında, öldürüldüğü dönemlerde İslam ilahiyatıyla uğraşanlar kadın sütünden yapılan yoğurdu yiyen o kadının çocuğu olur mu olmaz mı? Onu tartışıyorlardı. Çok büyük bir efendim fıkhi meseleye dönüşmüş. Bazı mezhepler helal, bazıları haramdır demişler. Ya Allah aşkına olacak bir şey mi bu yani? Kadın sütünden, özür dilerim bayanlardan, kadınlardan, sütünden yapılan yoğurdu yiyen o kadının çocuğu olur mu olmaz mı? Yok efendim yaşı geçmiş de olmaz diyenler var. Ama gıda alıyor, gıda alıyorsa çocuğu olur diyorlar. Evet, bu tartışılmış. Değerli dostlar, hayatımıza anlam katmak için işimizi düzgün yapalım. Sadece işimizi değil, birbirimizle olan bağımızı güçlendirelim. Dostlar, birbirimizi dinleyelim. Birbirimizi dinleyelim. Birbirimizi tanıyalım. Biri diğerinin derdiyle dertlensin. Bakın yine şeyde, e, Viktor hapishaneden çıkıyor. Yıllar sonra artık psikoloji alanına kendisini adıyor. İnsanların dertleriyle ilgileniyor. Bir kadın bir gece telefonla arıyor Viktor Frankl'i. Çok kötüyüm diyor. Senin büyük bir psikolog olduğunu biliyorum. Çok kötüyüm. Durumum hiç iyi değil. İntihar etmek istiyorum. Ne dersin? Frankl onu teskin etmek için bir şeyler söylüyor. Ama kadın habire anlatıyor. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Sabah kadar anlatıyor. Bir şekilde telefonu bırakıyor. Viktor da uyuyor. Ertesi günün günün bir vaktinde kadın bir daha telefonu alıyor, bir daha arıyor. Diyor ki, sayın psikolog, senin bana verdiğin reçeteden dolayı, verdiğin nasihatten dolayı ben intihardan vazgeçmiş değilim. Ondan dolayı vazgeçmedim. Vazgeçtim intihardan. Ama beni dinlediğin için vazgeçtim. Hiç kimse beni bu kadar dinlememişti. Ben hiç bu kadar derdimi kimseye anlatamamıştım.
Derdimi anlattım, sen de dinledin, ben de rahatladım ve intihardan vazgeçtim. Bu çok mu zor değerli dostlar? Bir Müslümanın diğer Müslümanı dinlemesi, onun derdine ortak olması, onun sıkıntısını paylaşması. İşte bir insan hayatına anlam katmak istiyorsa bunu insanlarla yapmalı. Kendi işini güzel yapmalı, diğer insanlarla da ilgilenmelidir.